Bir zamanlar enerjik Berat, güneşli bir cumartesi sabahı anneannesi Hacer Nine ile şehir merkezindeki kalabalık pazar yerine gitmişti. Renkli tezgahlar, taze meyve kokuları ve neşeli seslerle dolu bu hareketli yer, Berat'ın her zaman ilgisini çekerdi. Hacer Nine, mis kokulu domatesleri seçerken Berat merakla etrafına bakınıyordu. Tam o sırada ayaklarının dibinde küçük, lacivert, biraz yıpranmış bir cüzdan fark etti. İçine baktığında birkaç kağıt para ve üzerinde Emine Teyze yazan bir kart gördü. Berat, cüzdanı cebine atıp kimseye söylememeyi düşündü bir an ama kalbinde ince bir sızı hissetti. Hemen Hacer Nine'ye dönüp bulduğunu gösterdi. Hacer Nine gülümsedi ve "Oğlum, dürüstlük en büyük hazinedir. Hadi sahibini bulalım," dedi. Birlikte pazar yerinde dolaşarak Emine teyzeyi aradılar. Bir züccaciye tezgahının önünde kayıp cüzdanı için endişeyle etrafa bakan Emine teyzeyi bulduklarında Berat'ın yüreği ferahladı. Cüzdanı teslim ettiğinde Emine teyzenin gözleri yaşardı ve Berat'a sımsıkı sarıldı. Berat, parasını geri almanın sevincinden daha büyük bir huzur hissetti çünkü doğru olanı yapmış ve birine iyilik etmişti. O gün anladı ki dürüstlük en değerli hediyedir ve insanı gerçek mutluluğa ulaştırır.